Bu gece Ayı Crispy'nin hikayesini dinleyeceksiniz. Hmm. Uzun zaman önce bu küçük ayı hayattaymış. Çünkü babasını dinliyormuş, o yüzden de mutluymuş. Ama Crispy'nin korkunç bir sorunu varmış. O sorunun adı da merakmış. Evet ve bir gün yeni bir şey görmüş ve ölmüş.
Öyle hemen mi?
Evet.
Ha.
Her gün aynı son.
Anladım baba. Asla yeni ya da farklı bir şey yapmayacağım.
Aferin sana Tank.
Ailem her zaman babamın tek kuralına uyarak hayatta kaldı. Asla mağaradan ayrılma. Hiçbir zaman dış dünyayı keşfetme şansımız olmadı. Ama dünyamızın değişmek üzere olduğunu bilmiyorduk.
İp aşağı gel. Mağaraya gir. Çabuk. Dikkat et.
Bunu gerçekten görmelisin. Aa, bu çok güzel.
Koşun koşun.
DreamWorks, Croods'lar.